Ya kız günlerce o kadar heyecan yaptı ki Güney. Mutluluktan uçuyordu ya. Bu kadın niye böyle yaptı şimdi? Allah aşkına bizi niye hiç kimse sevmiyor ya?
Kızım deli misin sen ya? Ben seni çok seviyorum Songül. Ulan o kadar çok seviyorum ki bak. Yemin ederim var ya at kendini şu denize de bir dakika düşünmem atarım ha.
Atla.
Harbi mi? Atarım bak. Sen bilirsin. Atıyorum bak.
Güney dur.
Atıyorum.
Güney dur, saçmalama. Ya dur oğlum. Dur ya. Manyak mısın? Şaka yaptım. Bu soğukta atlanır mı? Al giy montunu al.
Ben de öyle düşünmüştüm zaten. Ama atlarsan atarım bak ha.
Ya sen beni gerçekten bu kadar seviyor musun?
Seviyorum tabii kızım. Niye inanmıyorsun ya? Aşığım diyorum. Aşık, aşık. Hem de manyaklar gibi. Ee, ablacığım merhaba. İyi günler olsun. Şu gördüğün kız var ya. Ben bu kızı deli gibi seviyorum biliyor musun?
Çok güzel evladım, iyi günler.
Ya Güney.
Ne? Ne Güney? Ee, amcacığım merhabalar.
Merhaba.
Sabah şerifleriniz hayır olsun. Ee, şu gördüğün kız var ya, şu tatlı olan. Ben var ya bu kızı deli gibi seviyorum.
Aferin, aferin.
Manyaklar gibi aşığım ona.
Ya ne yapıyorsun ya?
Ne ne yapıyorsun? Gençler! Millet! Şu gördüğünüz kız var ya. Ben onu deli gibi seviyorum. Adamsın! Seviyorum seni kızım. Herkes duysun.
İnandım ulan. İnandım.
Bir şey diyeceğim. Sen utandın mı?
Utanmadım. Ee, ya boş ver Güney bu aşk meşk meselelerini. Biz Meral'i ne yapacağız ya?
Ya şey yapalım mı? Gidelim Meral'in hoşuna gidecek hediyeler alalım ona. Sevinir, mutlu olur ha.
Saçmalama ya.
Vallahi hiç gurur yapma Songül. Meral benim de arkadaşım. Ayrıca onu öyle görünce ben de üzüldüm. Allah Allah. Alacağız, yürü.
Mutlu olur mu dersin?
Olur canım, niye olmasın? Meral'den bahsediyoruz yani. Hediyeyi sever o.
Ev gibi.